Bir Offering'in map'ine gelebildik. Oo, hep birlikte başlamışız. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Teşekkürler. <clears throat> Hmm. Ee, burada hiçbir şey yok. Burada bir jeneratör olması gerekmiyor mu? Allah Allah. Hep burada bir jeneratör olur. Neyse. Oo, Huntress. Oturalım bakalım. Geliyor. Kız kaç buradan. <laughs> Gel seni iyileyim. Oo, palette düşmüş. <gasps> İyi ki almışım şu akıllı bıdık perk'ünü. You're welcome. Neyse, o kıza takmıştı bir durumda birazcık kafayı. Uzaklara gidelim. Bu Fang'de de e, fener vardı. Muhtemelen iki tane fener var. Haklı olarak kızacaktır. Ben olsam kızardım. Allah'ım, hala onların peşinde. Ya ben niye hiç jeneratör görmüyorum? Normalde şurada bir tane jeneratör olur. Ya ben yanılıyor muyum arkadaşlar? Bakın burada yok. Şurada da yok. Neyse, ben yine barakanın oraya gidiyorum ya. Bırakmış ki. Yok, bırakmamış. En azından şu Francis'in orada olayım da. <laughs> Düşersem kaldırır diye. A, patlattın Francis ama. Ay pardon. Barbecue and Chili'si bence garanti vardır bu arada da.
Oo, dolaptan buldu. Feng için çok talihsiz bir şey. Bence barbecue and chili'si var. Hmm. Totem, de totem, de totem, de totem. Yapma. Bak bunu yapıyorum ki bunun olduğunu ben de anla. <laughs> Dolaptan yakalandın. O duyguyu çok iyi bilirim. Bu da gelemedi ki bir hillesin. Gel yap. Belki görevi vardır. Sanmıyorum ama. Orada hiçbir şey yok. Boşuna gitme oraya. Aa, ama burada da bunlar geziyor. Bir dolabın... Okey. Bak bunu yapıyorum ki bunun olduğunu bil, tamam mı? Oo. Talihsiz bir zaman. Francis'in peşinde gibi geldi bana.
Hakikaten Francis'in peşinde. Aa, dolaptan çığlık atıyorsun. Ya bu niye ki girip duruyor dolaplara? Iron Maiden var. Kız Sibyl. Come here. Sibyl. Sibil'cim. Gel canım. Gel. Gel seni heal'leyeyim. Dur. Ay. Arkadaşlar Bond çok güzel bir perk. Ah Francis. <gasps> Perklere bak. Aa, burada gezdiğin zaman ayak... Yok, bu o değil. Patlatacak mı diyorsun? Fang nerede? Tamam, sen burada ol. Ben Francis almaya gideyim bari, ne yapayım. Sağ ol Sibyl. Burada olduğumuzu anons ettiğin için. Geri mi gideceksin acaba? En azından eflerim. Ama zaten ikinciydi bu senin. Kaç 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 kaç. Oh. Woo! You owe me, Francis. Good job. Thank you. Adamın burayı fark etmemiş olması ilginç. Fullledim. Alturistiği. Aa. Beni gördü. Ya bu ne yapıyor Fang? Burada da çok gezmek istemiyorum biliyor musun? Bunun sesini duysa. Potato. Potato. Ah be. Güle güle Francis.
Burada hiçbir şey yok biliyor musunuz? Niye yerde bıraktı onu? Palet de yok orada. Açılmış jeneratör niye böyle yapıyorsa? Ya mesela bunu bir küçük bir şeyle aha hallederler. Ya Feng ne yapıyorsun acaba? Fenerim olsa da şuna yaksam bir. Duy duy. Jeneratörün sesini duy Feng. Ah. O da gitti. Özür, özür. Sen git bence. Beni tanıdılar, sen git. Aa, onu buldu ya, yok. Harika. Great. Kırmıyorsun. Aa, kör oldu. Fener. Şuralara gideyim de gitsin o jeneratör yapsın. Hadi buraya gel. Aa, orada jeneratör mü var? Yo. Totem yapıyor herhalde. <sighs> Yani iki jeneratör var. Tamam. Feng'in nerede olduğunu biliyorum. Oraya gider onu hillerim.
Bunlar arkadaş mı? Gel kız. Kız. Feng. Bu biraz toksik galiba. <laughs> Burada jeneratör var. Yok mu ya? Ne biçim bir dağılım olmuş bu böyle? Normalde burada da olurdu. Allah Allah. Garip değil mi? E şimdi bir şey söyleyeceğim. Ortadaki büyük yer, büyük jeneratörü açtılar. Ha, bir tane binanın etrafındaki... Aa, çok kötüler kalmış. Okey. Bence de totem yapmak çok mantıklı. Aa, o totem sana aitti. Ben yine buraya geleceğim. <laughs> Bütün totemleri yapıyor Feng. Sen niye görüyorsun? Oo, gördü. Oo, çok yakınız. Harika, harika şeyimi. Şurada biraz oynayalım seninle. Oo. <laughs> Neyse. Aa, ben hiç asılmamışım. <sighs> Adam iyi oynadı bu arada. Bence iyi oynadı. Ne camp ne tunnel. <laughs> Fener arıyor. Ya sen de bitirsene o jeneratörü. Puan kazanırsın. As hadi beni. As da bir attempt yapayım. Hiç isteyerek yapmıyorum bunu da. Ne yapıyorsun ha? Bence de jeneratör en mantıklısı.
<laughs> Ama artık hiç kimse kurtulamayacak. <laughs> Bence. Neyse biz yine kırlarda gezintiye çıkalım sizinle. Kış bahçesine gidelim. Bak bak eyle koymuş gibi de geliyor ha. Çok bağırıyor. As beni ya. Ay sonunda. Aa niye oraya? Arkanda vardı ya. Feng gelme ya. Feng gelme bence. Ha bak totem yap. Feng gelme. Gelmiyorsun değil mi? Gelmiyor. Bak anladı. Anladı. Bence bu gelenler takımdı zaten. Ondan anladı. <clears throat> Söylemişlerdir belki. Ama ne bil yani çok takım çok tatlıydı bu arada da. Adam da çok güzel oynadı. Bir tık daha uzun gidebilirdi diğerleri çabuk ölmeseydi. Ama yine de iyi gezdirdiler. Hadi kız. Hadi bul. Seni küçük toksik. Aa, neyse. Aa, bunlar takım değil. Çünkü lobide başka girip çıkanlar oldu sanki. Ay inşallah kaçarsın. Hadi Feng. Kaçtın kız. Vallahi kaçtın. Bak bu da G G V P derim. Helal sana. Run. Daha artık daha artık uğraşma.
Iron Maiden. Aa, dolap açtığında nerede olduğunu görüyor. Peki yerdekileri de görüyor mu? Hmm. Neyse. Bence keyifliydi. Ben keyif aldım yani. Okey. Bir sonraki videoda ve oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.